Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Klasik girişim değil mi? Şimdi şöyle düşünün. Diyelim ki e, gitara devam edeceksin. Gitar sizin için e, iyi bir arkadaş. Bundan sonra hep takılacağım, oynayacağım bir oyuncağım diyebiliyorsunuz. Ve geliştirmek de istiyorsunuz, değil mi? Örneğin. Eğer böyle düşünüyorsan yapacağın şeyi anlatıyorum. Aldın eline gitarı. Günlük çalışma programı gibi düşün. Aldın eline gitarı. İlk önce temel egzersizlerimiz vardı ya, hani bu parmakları alıştır, alıştırmak için, açmak için, güçlendirmek için, hakimiyet sağlayabilmek için yaptığımız egzersiz. Neydi o? Mesela sıfır bir sıfır bir. Mesela. Bunu bilmeyen var mı aranızda? En fazla on dakikanızı alır, tamam mı? Hani bunu en fazla on dakikanızı alır. Kesinlikle bu etütlerin hepsini yapın. Hepsi on dakikanızı alır bu arada. Bir tanesi değil yani. Diğerini yapıyorum. sıfır ikiyi. sıfır üç. sıfır dört bu da. Çok küçüklere sıfır dördü yaptırmıyorum ama siz özellikle yapın. Sizin artık bilek tamam. dört de güçlensin beraber. Zayıf bir parmak olduğu için bunu özellikle yapın. Yaparken kontrol ederek yapın. Doğru otursun, tamam mı? Bir sonrası benim de kendim hala yaptığım etüt. Örümcek etüdü bir iki üç dört. Bunu yapmış mıydık sizle? Göstermiş miydim?
Evet.
Ben hala bunu çalışıyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra diğer tel. Sonra bir alt tel. bir, iki, üç, dört. Neredesin lan? Gel. Sonra birinden alırsın videoyu, tamam mı? Bitti. Kaydırdık. Bir perde kaydırdık hepsini. Tam tersini yapıyoruz şimdi. dört, üç, iki, bir, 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 dört, üç, iki, bir. Bitti. Kaydırdık. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bitti. Kaydırdık. Tabi bunu kesmeden, durmadan yapmanız lazım. Yavaş olsun ama doğru olsun. Önemli olan o ahengi yakalamak. dört, üç, iki, bir. Artık durmadan devam edeyim ben. Çünkü buraya kadar anlamışsınızdır. Ki şey olursa videoyu yavaşlatıp bakarsınız, tamam mı? on ikiye kadar geldim. Buradan sonrasını geriye doğru gidin. Aynı mantık. İleriye gidemezsiniz artık. Gitar izin vermez. Geriye doğru gidin. Ve burada başlayın. Geldik, gittik, bir tur. Bunu böyle görüyorsunuz. Bana sorarsanız gelişmek için önce bir yavaş, sonra biraz hızlanmayı deneyerek yapın bunları. İki elin birbiriyle hareketini, birbiriyle bağlantısını geliştirir. Aynı zamanda güçlendirir, aynı zamanda hassaslaştırır. Minik hareketlere döner artık. Komple vurmak değil de daha küçük hareketlerle e, iş yapabilmeniz için ön ayak oluşturur, tamam mı bu teknik? Buna devam edin. Ben hala çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Hani hala yavaş. Daha da hızlanmaya çalışıyorum. Daha da hızlanmaya çalışıyorum. Hep devam edin, tamam mı? Profesyonel seviye bir etüttür. Sonra tellerin notalarını öğrendik. Dördüncü tele kadar değil mi? Dördüncü telde görmüş olmamız lazım. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Şimdi buradaki notaları kullanarak zaten birçok şarkının melodisini çalabiliyorsunuz. E, defterinize zaten nota yerleri, tablar yazıyor. Bunları kullanarak bir herhangi bir nota, herhangi bir şarkı bulduğunuzda deneyin. Nota sürelerini de hatırlıyorsunuz. Birlik nota, ikilik nota, dörtlük nota, sekizlik nota gibi oklar çiziyorduk, altına ne kadar ok sürdüğünü konuşuyorduk. Onlar üzerinden çıkartmayı deneyin. Önce birinci ölçü, sonra ikinci ölçü, sonra ikisi beraber olsun. Sonra üçüncü ölçü, sonra üçü beraber. Sonra dördüncü olsun, sonra dördü, dördü beraber. Böyle böyle parçalaya parçalaya yutarsanız daha kolay yutarsınız. Tamam mı? Bütün şarkı zor olur. Ama parça parça giderseniz oturur. Haliyle e, çabucak öğrenmiş olursunuz. En hızlı öğrenme tekniğidir. En hızlı ezberleme tekniğidir bu. Parçalayarak öğrenmek müzikte. Sonra işin geldi çok sesli durumu. Neydi o? Akorlarda. Üç tane akor görmüştük. Re minör, D M, La minör, A M, Mi majör, E.
Değil mi? Ve sağ elimizle alakalı bir yapı öğrendik. Neydi bu? Ankara Gelibolu. Heh. Şimdi bu bir ritim kalıbıydı. Matematiksel olarak müzikte dört dörde denk geliyordu. Hani ölçünün başına yazardık. dört dört rakamlar oluyor. Bazen altı sekiz yazar, bazen üç dört, bazen beş sekiz, bazen yedi, bazen yedi sekiz, dokuz sekiz, on iki sekiz gibi rakamlar yazar. Aynı bu dört dörtte olduğu gibi diğer rakamların da kendilerine hani daha önceden bulunmuş en çok kullanılan ritim yapıları var. Öğrenmek istediğiniz lazım olan e, rakama denk olanı bulup onun üzerinden aynı mantık çalışabilirsiniz. Nota e, değerleri de hemen hemen aynıdır ki dört bölü dört biliyorsunuz dört tane dörtlük notaya eş süreydi. altı sekiz, altı tane sekizlik notaya eş süre demek. Yani altı tane okumuz var demek. Öyle düşünebilirsin. İşte diyelim ki on iki sekiz, on iki tane sekizlik nota, on iki, on iki ok demek gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Bunları kontrol edersiniz ki zaten numaram var hepinizde. Oldu, anlamadınız, çok kafanız karıştı. Merak ettiniz, soracak kimseyi bulamadınız. Yazın, kesin cevap veririm. Emin olun, tamam mı? E olmazsa video çekerim. Hemen cevap veremeyebilirim. Kayıtlı olurum, bir şey olur, sahnede olurum, derste olurum. Ama bulduğum ilk boş vakitte cevap atarım, tamam mı? Çekinmenize gerek yok. Sonrasında aynı bu akor kalıbı gibi, ritim kalıbı gibi akorların da yeni kalıplarını öğreneceksiniz. Örne- örneğin bunları gördük ya, bu üç akoru. Diyelim ki yeni bir akor öğrendiniz. C akoru öğrendiniz. Şarkı baktınız, şarkıda C akoru var. C'yi öğrenmeniz gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Basılışına nasıl basıldığına bakıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Pratik gitar metodu diye bir metot var. Ee, isterseniz resmini atarım. Ee, öyle bir kitap alıp onun üzerinden devam edebilirsiniz. Ee, diyelim ki bu lazım. E, bunu diğer akorlar gibi çalışıp oturtmanız lazım. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bildiğiniz herhangi bir akor. La minör olsun. Yeni öğrendiğimiz sonraki akora geçeceğiz. Bir bu, bir eski bildiğimiz, bir yeni öğrendiğimiz. Bir eski bildiğimiz, bir yeni öğrendiğimiz. Hızlandırabildiğimiz kadar geç hızlandırırız. Sonra yeni bir akor daha diyelim ki. Ne? G öğrendim. Sol majör. Bildiğimiz, yeni öğrendiğimiz, bildiğimiz, yeni öğrendiğimiz, bildiğimiz, yeni öğrendiğimiz. Aynı bunun gibi ritimleri de deneyebilirsiniz. Haliyle hem akor dağarcığınız hem ritim dağarcığınız gelişir. Böylelikle çalabileceğiniz şarkı oranı artar. Ve geldi can alıcı konu. Arpejler. Arpej ne? Arpej şu. Herhangi bir akorun böyle tek seferde hepsini değil de içerdiği sesleri Sol diyez. Zaten sıcak sınıfta. Tamam. Şimdi hani o baştaki rakamlar vardı ya, dört dört. Hı. O rakamlara uygun oklara sahip sayıda e, akor seslerini tek tek çalabilirsiniz. dört, örneğin e, altı sekiz olsun. altı tane sekizlik nota. Bak çalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekiz, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ilk öğrendiğimiz şeyler vardı sağ elimizle alakalı Pimax diye. Her parmağın kendine ait harfi vardı değil mi? P, I, M, A, X. Burada şu mantık devrede. Bu taraf gene bildiğimiz akor basıyor. Sağ tarafta baş parmak, P parmağı, üstteki üç teli kapsıyor. Alttaki üç teli de diğer üç parmağımız. Yüzük parmağı birinci tel, orta parmak ikinci tel, işaret parmağı üçüncü tel. Geri kalan üstteki üç telde hangisi lazımsa baş parmak onu çalıyor. Bu anlattığım şekilde bu parmaklar sadece bu telden sorumlu. Anladın mı? Tek tek. Böyle değil de tek tek tane tane tel sesi ama burası sabit kalıyor, dikkat et. Buna da arpej diyoruz. Tabii ki e, bu kadar basit değil bu konu ama en azından giriş olarak mantığı anlayın diye bu kadar basit yeterli olur. Sonrasında zaten sorarsanız gene dediğim gibi anlatırım. Problem yok. Çekinmeden sorabilirsiniz. Her öğrencimle anlık olarak iletişim halindeyim. Neden siz de faydalanmayasanız ki? Sorun, çekinmeyin. Ee, bir sonraki hayatta artık nasıl kapatılır değil mi? Görüşmek üzere falan diyormuşum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>